What a strange road I've taken to find you. All the signals and the signs I was blind to.
Kardeşlerim severler ekran başına. Eğlenceli, ilgi çekici ve oldukça şaşırtıcı turuncu koltuk köşemizin konukları dizinin sevilen ikilisi Berk Ali Çatal ve Eylül Lize Kandemir.
But it don't matter now.
Yetenekli oyuncular turuncu koltuğumuzda bizi bekliyor. Hemen onlara dönelim ve ne kadar heyecanlılar, neler hissediyorlar öğrenelim.
Ben çok heyecanlıyım yani.
Ben de çok heyecanlıyım. Bakalım neler olacak.
Geldik şimdi zurnanın zırt dediği yere, bakalım ne yapacaksın diye merak ediyorum yani.
<laughs> Hadi bakalım.
Günümüz nasıl geçecek biz de çok merak ediyoruz. O yüzden vakit kaybetmeden sözü size bırakıyoruz.
Ben soruları okumadım bu arada. Şu an sana okuyacağım soruları ben de şu an daha yeni öğreniyor olacağım.
Hadi.
Çok heyecanlıyım, bakalım. Ee, evet. İnsanlar beni anlasın diye bir kaygın var mı? Anlaşılmak için ekstra performans sergiler misin yoksa herkes beni anladığı gibi mi sevsin dersin?
Açıkçası ben herkes beni anladığı gibi sevsin isterim. Anlaşılmakla alakalı acaba beni anladı mı, e, anlayabildi mi falan gibi bir kaygım yok. Ya da kendimi anlatmak ya da anlaşılmak için böyle inanılmaz büyük bir çaba sarf etmem.
Evet, senin yok bence de böyle bir kaygın.
Ama böyle yanlış anlaşılabilecek cümleleri kurarken böyle bir iki üç kere kafamdan geçiriyorum açıkçası.
Evet, evet. Dürüst davrandı diyebilir miyiz?
I got a feeling for you, right? It's a quarter past midnight, and it's time for you to come home. I got the feeling for you now, baby. Turn up the sound now and turn the lights down low.
O zaman ben soruyorum.
Evet.
Şimdi bakalım, bakalım neler olacak.
Heyecanlıyım.
Eskiden böyleydim ama şimdi çok değiştim dediğin bir şey var mı?
Hı. Var.
Bir huy, bir alışkanlık.
Ee, ya şöyle ki buna şey diyebilirim herhalde. Eskiden nasıl ifade edeyim? Daha inatçıydım. Daha dediğim dediktim. Daha bir şeyin arkasında çok e, sağlam dururdum. Şu anda biraz daha yumuşattım ve böyle her şeyin her zaman istediğim gibi olamayacağı bilincine daha yaklaştım. Çünkü şartlar her zaman mükemmel olmayabiliyor ve o şartlara ne kadar iyi adapte olduğunla alakalı tamamen senin o günü, o anı nasıl geçirdiğin, kurtardığın. O yüzden bir tık daha toleransı yüksek bir insanım hayata karşı.
I wish I found you a long time ago. We could have taken it easy, could have taken it slow.
Keyifli köşemizde gelsin ikinci sorular.
Evet, ikinci sorumuz. Ee,
Ama bir terledim.
Bu, yani bu soruya ne cevap vereceksin gerçekten çok merak ediyorum. Biraz da korkuyorum çünkü e, Berk Ali bu konuda Çok filtresiz davranabiliyor şimdi bu gelecek soruyla ilgili. Cevabı beni çok meraklandırdı şu an. Hadi bakalım söylüyorum.
Ben, ben acayip heyecanlandım şu an, söyle.
Ee, evet, benimle yakın rol arkadaşı olmayıp beni sadece uzaktan gören biri olsaydın. Hakkım... <laughs> Hakkımdaki fikrin nasıl olurdu?
Ee?
Beni tanıyınca değişen fikirlerin var mı?
İlk geldiğinde uzaktan baktığımda ya tabii ki hepimiz hani ilk defa ve uzun süreli bir işin içerisine girdiğimizde falan ciddi anlamda ya stresli ya da ne bileyim heyecanlı olabiliyoruz. Ama senin bunu
Ha, şimdi söyleyeceği şeyi yumuşatmaya çalışıyor arkadaşlar. Çünkü ben ne geleceğini çok iyi anladım şu anda. Evet.
seninle konuştuktan, tanıştıktan sonra senin kendine has bazı özelliklerin olduğunu, kendine has, kendine ait bazı özelliklerin olduğunu ama bunların içerisinde böyle kedi gibi bir insan, öyle kedi gibi bir vibe'ın olduğunu da gördüm yani. Böyle çok sakin, temiz ve aynı zamanda çok tatlı olan bir yanın vardı bence. Bunu gördüm yani ama bunu görebildiğim için de mutluyum. Ve aynı zamanda seninle sahne çekmek çok keyifli. Onun gibi iğrenç bir baba olur muyum diye korkuyor insan.
Bence sen derin ve güzel hislere sahip bir insansın.
Ben senin beni bu kadar beğendiğini bilmiyordum.
Daha beğendiğim özelliklerin de var aslında ama sınıfta söylemedim.
Daha önceden de bulabilirdin gibi o aşkı ama bir tık yanlış yollara saptın.
Boş ver ya, biz oraya takılmayalım bence. Ben şu an buradayım. Buna bakalım.
Turuncu koltukta sürprizli sorulara her an hazırlıklı olmalısınız.
Rekabeti sever misin? Bulunduğun ortamın yıldızı olmak hoşuna gider mi? Ve en çok hangi özelliğine dikkat çekersin?
Bir şey söyleyeceğim, dürüst olalım. Kim bulunduğu ortamın yıldızı mıydı, starı mıydı, neydi? İstemez. Herkes ister ama ben bunu ben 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 diyerek göze soktuğum bir yerden yapmayı hiçbir zaman sevmedim, sevmeyeceğim.
Böyle
Rekabeti de şöyle severim. Yani benim tatlı bir hırsım var. Ben daha çok kendimle yarışıyorum bence. Yani ben hiçbir zaman okul döneminde de çok başarılı ve çalışkan bir öğrenciydim ama hiçbir zaman e, şunu geçeceğim, o doksan aldıysa ben doksan beş alacağım gibi bir derdim olmadı. Ben bugün doksan beş aldıysam yarın yüz almaya uğraştım.
kendinle yarıştın hep.
Anlatabildim mi?
Anladım. Yani başkalarıyla ilgilenmedin yani.
E, şu anda da öyle. Aynen, şu anda da öyle.
O yüzden bulunduğun ortamda herhangi birinin yani herhangi birinin çok üst seviyede olması da seni ilgilendirmiyor.
Mm-mm. Hayır, kesinlikle ilgilendirmez. Eğer ki o hak ediyorsa o konumunu, kesinlikle öyle.
Sen kendi sen kendi başarına bakıyorsun o noktada.
E, o hak ediyorsa konumunu,
Tamam, çok. Peki en çok hangi özelliğine dikkat çekersin? Şey abi.
e, onu bilemem ya. Ona nasıl cevap vereceğim şimdi?
Niye canım, söylüyorlardır sana yani. Demiyorum kimse işte şuyun çok iyiymiş, buyun çok iyiymiş, bu çok iyi, sen o yüzden şöylesin böylesin.
O birazcık şey gibi hissettiriyor beni şu anda. Yani işte şu, şuyuma iltifat alıyorum. Böyle biraz kendini beğenmiş bir yerden bir şeymiş gibi geliyor. O yüzden ben buna cevap vermek istemiyorum. Bunun, buna sen cevap ver.
Cevap vereyim.
Tamam hadi söyle.
Nothing's changed at all.
I still
Yine şimdi övecek mi?
Yok öveceğim öveceğim.
Yerecek mi?
Yani yok kesinlikle şey bir şey söylemeyeceğim.
Hı.
Yani bence tarzın, tarz olarak falan, genel tarzınla alakalı bunu söyleyebilirim.
Aa, teşekkür ederim. Teşekkürler.
Yani net olarak söyleyebilirim. Yani hani o sete geldiğin halin, genel giyim tarzın falan vesaire bunlara baktığımda falan ben okey.
Teşekkür ederim.
<laughs> Benim için okey yani.
Teşekkür ederim.
I see you, you see me. I'm as happy as a girl can be, oh. As a girl can be, oh.
Berk Ali Çatal ve Eylül Lize Kandemir'le Turuncu Koltuk köşemiz devam ediyor. Sevilen ikilinin birbirlerine eğlenceli ve merak uyandırıcı sorular sordukları bu tatlı oyunda ilk söz hakkı yine hanımların.
Hmm, güzel bir soru. Bugüne kadar romantik bir adam olmak için saçmaladığın, bu yolda zorlandığın ve vazgeçtiğin anlar oldu mu?
Yani romantik olmak için saçmaladığım olmadı. Yani saçmalamaktan kastı ben şu an burada şey gibi algılıyorum. Hani böyle bayağı camın önüne falan gidip hani ya benim aklıma o geliyor. Ya da ne bileyim camın önüne, kapının önüne gidip ne bileyim hani bir ekstra bir şeyle kapısının önüne gitmişimdir ya. <laughs> Aslında kapısının önüne gitmişimdir ya.
Gitmişsindir. Sen yüzde yüz gitmişsindir kapısının önüne.
Yani ama hani
Veya onun hoşlandığı ama sana saçma gelen bazı şeyleri de yaptığın anların olmuştur.
ha evet bak hiç böyle bakmadım.
Kesin olmuştur.
Doğru evet.
Olmuştur. Saçmaladığın anlar illaki olmuştur.
Oldu.
Peki zorlandığın ve vazgeçtiğin anlar oldu mu?
Vazgeçmek dediğimiz şey, hani bu ilişki emek ister dedikleri nokta var ya.
Evet.
Ben bu arada hani buna çok inanan bir insanım.
Kesinlikle.
Ee, ondan sonra ve o emek dediğimiz şeyin hani sadece şey olmadığını biliyorum. Bir şeyleri konuşmak, tartışmak, düzeltmek değil emek dediğimiz şey. İşte bir şeylere senin bahsettiğin hani zorlandığın ama orada kalmaya devam ettiğin ve sonra o yolda devam ederken vazgeçtiğin diyorsun ya.
Aynen. Aynen.
İşte o emek kısmı o yol abi. O yolda senin yaptığın her ne varsa sen aslında bir nevi belki de yapmayacağın ya da yapmak zorunda olmadığını düşündüğün şeyler ama yapıyorsun çünkü neden?
Hı hı.
Karşındaki insana o, o kadar değer veriyorsun.
Aynen öyle.
Ben kaç gündür düşünüyorum seni ne kadar üzdüğümü.
Ben özledim seni.
Ben de seni çok özledim. Sarılabilir miyim? Bir ortamda bulunmak istemediğinde başvurduğun bahane ya da küçük yalan ne olur?
Hiçbir bahanem yok bununla ilgili. Çok netim yani. Direkt giderim.
Hayır diyorsun.
Direkt giderim. Direkt bulunmam yani.
Ha, bulunmak istemiyorsan direkt hayır diyorsun.
Direkt bulunmam aynen. Neden gidiyorsun? İstemiyorum. Bu kadar.
İyi tamam. Gayet net bir cevap oldu. <laughs> Değil mi?
İstemiyorum. Yani ben hatta bu huyumu çok seviyorum ya. Öyle bir soru olsaydı sevdiğin huyların nedir vesaire bunu söyleyebilirdim.
Bence de hayır dersin sen yani. Var öyle bir şey.
Aynen. Hatta detaylandırabilirim yani oradaki kişilere neden gitmek istediğimi sorarlarsa.
Tabii tabii.
Onu da söylerim. Ondan da çekinmem.
Sen baya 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 bence de söylersin gibi.
Evet.
Zaten daha önce denk geldim.
<laughs> Denk geldim yani.
Şu an soramayacağım bunu. Daha sonra çıkışa söyle.
Bu yüzden, bu yüzden ve ben bu yüzden <laughs> gitmek istemiyorum yani, ne var?
Çıkışa söyle.
Bugün yetenekli oyuncuları çok daha yakından tanıma fırsatına erişiyoruz. Bakalım şimdi sırada ne var?
Oyunculuk dışında yetenekli olduğun ama gün yüzüne çıkarmadığın şeyler var mı?
Yani ne bileyim, kimse bilmez ben tenis oynuyorum mesela.
Aa, ben de bilmiyordum bunu.
Aynen. <laughs> Ya ben bayağı kaç yaşında yani bir, bir buçuk yıl kadar tenis dersi falan aldım, almışlığım var.
Ne kadar uzun bir süre.
on üç on dört yaşlarında falan.
Hmm.
Tenis oynamayı biliyorum yani. Onun dışında da ben rebap çalmayı biliyorum. on sekizinci yüzyıl Osmanlı çıkış, yani keman, kemanın çıkış aleti.
Allah Allah.
Aynen.
Bunu da ilk defa duyuyorum şu an.
Yani ben de ilk duyduğumda rebap ne falan dedim yani. At kılı, yani ya at kılı var, e, tamamen aynısı, şey gibi düşün, keman gibi düşün.
Sportif ve sanatsal biri. Hmm.
Kemençeye de benziyor falan ama at kılı sürtüyorsun birbirine ama değişik bir, bir karakter için yapmam gerekiyordu.
Hmm. Okey. Çok iyi.
Ben de playback yapmam gerektiği yeri yanlış anlayıp öğrenmiştim.
Hmm.
Berk Ali Çatal ve Eylül Lize Kandemir küçük oyunumuzda da tıpkı sette olduğu gibi oldukça uyumlular.
Stalk yapar mısın? Stalk'ta öncelikleri neler? Sosyal medya fotoğraflarında nasıl gözüktüğün senin için önemli midir?
Ya tabii ki şimdi sosyal medya bizim kendi sayfamız, kendimizi tanıttığımız bir platform sonuç olarak ya. Şu anda daha rahatım sosyal medya ile ilgili. Örneğin kendimi işte şu profilimi beğenirdim. Bu profilin haricinde işte başka bir açıdan çıkmış, çekilmiş bir fotoğrafımı paylaşmayı çok istemezdim eskiden, dürüst olacaksam. Şu an şöyle bir şeyim yok. Şu an bu da benim, bu da benim, bu da benim, bu da benim, hepsi benim, hepsini kabulleniyorum, hepsini seviyorum. Ee, onun haricinde stalk yapar mıyım?
Yaparsın abi.
Çok stalker değilim ben ya.
Çok çoka yorum yapamam bu arada.
Aa, stalker değilim ya. Ya ne stalk yapan kızlar var şimdi, ben biliyorum arkadaşlarımdan.
Ya tamam bak vardır.
Bütün tarihçesini çıkarıyorlar insanların.
Yani hakim değilim o kadar. Hakim değilim ama ya bence tarihçe falan çıkarmıyorsun.
Oho ben...
Öyle bir şeyle uğraşacağını düşünmüyorum. Öyle bir vaktin olduğunu da düşünmüyorum. Öyle bir şeye vakit ayıracağını da düşünmüyorum.
Evet evet, buna zaman harcamıyorum.
Azıcık öveyim partnerimi.
Biraz da romantizm.
Aşık olduğunda ilk paylaştığın kişi kim olur? Aşık olduğunda halin ve tavrından belli olur mu?
Dışarıdaki arkadaşlarıma halim ve tavrımdan bir şey belli olmaz be bence.
Ama aşık olduğum insan onu aşık olduğum insan onu algılayabilir.
Bence edersin sen, belli edersin sen. Zaten bir zahmet yani.
Hayır, öyle var abi, öyle insanlar.
<laughs> Nasıl yani?
Hiçbir şey anlamıyor. <laughs> Var öyle insanlar.
Nasıl yani? Kızdan hoşlanıyorsun ve anlamıyor mu?
Hayır, hoşlanmak değil şimdi. Oradaki aşık olmak dediğimiz terim başka bir yere gidiyor.
Okey. Başka bir şey. Bambaşka.
Yani oraya gittiği için de onu algılamayan insanlar bence var ya. Halim tavrım bu arada mutlaka değişiyordur da hani çevremdeki insanların hepsi bunu anlamayabilir.
Tabii ki. Onu zaten gizleyemiyor. Yani şimdi aşık olmak büyük bir şey zaten.
Ama beni tanıyan ama beni tanıyan bir kesim manasız ağzımın kulaklarında gezdiğini falan görebilir yani.
Kesin öylesindir. Kesin ki. İlk kime söylersin?
Ha, ilk kime söylerim? En yakın arkadaşlarıma ya. En yakın.
Annene, babana.
Anne, anneme söylerim. Annemle paylaşıyorum öyle şeyleri.
Arkadaşından önce annene söylersin bence.
Belki olabilir. Biraz aileciyim ben.
Bence de. Bana da öyle geldi.
Aileciyim.
And I'll always do nowhere to go. Lost rambling stone with no childhood.
Şimdi sana soruyorum ben.
Evet.
Hadi şimdi cevap ver bakayım.
Evet.
Kesin yalan söyleyeceksin şimdi bana.
Yalan hiç huyum değildir.
Aşık olduğunda şapşallaşır mısın?
Evet.
Ciddileşir misin? Duygusallaşır mısın? Komik ve aptalca şeyler yapar mısın? Ruh hali değişiminin seni ele geçirmesine izin verir misin?
Evet. Ee, kesinlikle. <laughs> Cevap verdim yani.
Çok net bir cevap oldu yani bu arada. Hiç keyif almadım.
Evet, ciddi olmam.
Tatsız, tatsız oldu bu yani.
Ciddi olmam, kontrol edemem kendimi, yönetemem. Kesinlikle şapşallaşırım. Kesinlikle falan olurum.
Bayağı.
Aynen.
O zaman aşık olmamışsın benim seni tanıdığım sürede anladığım kadarıyla. <laughs> Tamam. <laughs> Tamam anladım. Açıklayamadığım <laughs> şeyler var.
Şapşal oluyorum ya, şapşal oluyorum. Ama ciddi de şöyle ciddi. Şimdi e, heyecanlı bir tipim zaten ve ilk böyle karşı karşıya geldiğin an. Orada mesela kas katı kesiliyorum ilk zamanlarda. Böyle donuyorum kalıyorum yani, anladın mı? Ne yapacağımı bilemiyorum, elimi kolumu nereye koyacağımı bilemiyorum, böyle kalıyorum. Sonra birazcık böyle duruma alışınca, yan yana durunca bir beş on dakika geçsin, bir yarım saat geçsin, normalleşiyorum. O zaman şapşala dönüyorum işte.
<laughs>
İlk bir an böyle bir ciddilik var ben.
Ya açıkçası şu an bayağı samimi bir şekilde kendini açıkladın.
Evet. Daha ne söyleyeyim hakikaten?
Bayağı da o anı yaşadın yani. Hani ben inanıyorum o yüzden.
İzlerken hiç bitsin istemedik ama her güzel şey gibi bunun da sonuna geldik.
Ne yazık ki bitti.
Yani gerçekten.
Hepsini cevaplayamadık sorularımızın.
Şu anda bakayım benim kalan bir dört tane, üç tane mi ne dört tane mi ne sorum var.
Ya benim de var ve çok sormak istiyorum aslında.
Sevgili Berk ve Lize bizim için çok keyifliydi. Umarız siz de eğlenmişsinizdir.
Çok tatlıydı. Çok eğlendik.
İzin vermiyor.
Çok güzel sorular hazırlamışlar bize. Teşekkür ediyoruz tekrar.
Aynen. Gerçekten bu arada eee, çok daha birkaç tane daha soru var ama bence bunların hepsi de çok güzel soruydu.
Çok tatlı sorulardı, evet.
Biz çok eğlendik, çok keyif aldık. Umarım siz de çok eğlenirsiniz ve keyif alırsınız.
Aynen öyle. Umarım evet, aynen öyle.
Öpücükler, selamlar.
Sizi öpüyoruz ve seviyoruz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.